Duran KINALI YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzda EBELİK lisans ünvanını sizlerle birlikte değerlendireceğiz. 2020 KPSS puan sıralamasına göre kaçıncı sıralamadakiler Sağlık Bakanlığı atamalarında atanabilir? Kaçıncı sıralamadakiler üniversite hastanesini tercih etmeli veya oturup tekrar KPSS sınavını çalışmalı? Bunlarla ilgili genel bir değerlendirme yapacağız. 2018 KPSS puanıyla kaç kişilik alım gerçekleştirmiş, buna bakalım. Sağlık Bakanlığı çeşitli alımlarda ebelik lisans unvanından 4842 kişilik alım gerçekleştirmiş. Üniversite hastaneleri ise 194 kişilik alım gerçekleştirmiş. Yani arkadaşlar toplamda 5000 üzeri bir alım söz konusu. Peki 2020 KPSS puanıyla alım sayılarında bir değişiklik olur mu? Ebelik lisans unvanı ile ilgili yine alım sayılarının bu sayılara paralel olacağını düşünüyorum. Yani Sağlık Bakanlığı'nın en az 5000 kişilik alım gerçekleştireceğini düşünüyorum. Üniversite hastanelerinin ise 250 ila 500 kişilik ebelik lisans unvanından alım gerçekleştireceğini tahmin ediyorum. Eğer 2020 KPSS branş sıralamasında ilk 7000'deyseniz Sağlık Bakanlığı'na atanma ihtimalinizin %80 ile %90 olduğunu düşünüyorum. 2000 kişilik bir sapma söz konusu olabilir. Biliyorsunuz ebelik lisans unvanı mezunları aile sağlığı merkezinde herhangi bir hekimle anlaşıp sözleşme imzalayarak çalışabiliyorlar. Ayrıca bunun dışında çok fazla sayıda mezun olmadığı için KPSS puan bazında en düşük kapatan bölüm olduğu için birçok kişi arkadaşlar istemediği yeri tercih etmiyor. Bu nedenle de Sağlık Bakanlığı atamalarında atanma ihtimali, yani sapma olma ihtimali daha da fazla olabilir. Hemşirelik unvanından sonra en fazla alım yapılan bölümlerden bir tanesi de ebelik lisans unvanı biliyorsunuz arkadaşlar. Yani kısacası eğer ilk 7000'deyseniz Sağlık Bakanlığı'na atanma ihtimalinizin %80 ile 90 olduğunu düşünüyorum. Eğer 8000. sıralamaya sahipsiniz de arkadaşlar yine Sağlık Bakanlığı'na atanma ihtimalinizi %60-70 oranında görüyorum. 9000 üzeri bir sıralamaya sahipseniz Sağlık Bakanlığı'na atanma ihtimalinizin zayıf olduğunu düşünüyorum. Üniversite hastanelerini tercih edebilirsiniz. 9000 üzeri sıralamaya sahipseniz üniversite hastanelerini tercih etmenizi öneririm. Eğer 10.000 üzeri bir sıralamaya sahipseniz arkadaşlar Sağlık Bakanlığı ve üniversite hastanelerinin geleceğini düşünmüyorum. Yine de üniversite hastanelerini tercih etmenizde fayda var. Çok çok zor ihtimal ama biliyorsunuz bazı üniversiteler asil ve yedek listeyle kadrolarını dolduramadıkları zaman mevcut başvurulardan tekrar asil ve yedek liste belirleyebiliyorlar. Kısaca toparlayacak olursak Sağlık Bakanlığı'na atanabilmeniz için ilk 7000'deyseniz %90 oranında atanırsınız. Üniversite hastanelerini kesinlikle şu an için tercih etmeyin.
Eğer ilk 8000'deyseniz %60 ila 70 oranında Sağlık Bakanlığı atamalarında atanabileceğinizi düşünüyorum. Üniversite hastaneleri için acele etmeyin. 1-2 Sağlık Bakanlığı ataması bekledikten sonra KPSS sınavının yakınlığına göre tekrar durum değerlendirmesi yaparsınız. Eğer ilk 9000'deyseniz arkadaşlar Sağlık Bakanlığı'na atanma ihtimalinizin düşük olduğunu düşünüyorum. Üniversite hastanelerini tercih edebilirsiniz. Üniversite hastanelerine gelme ihtimali var. Eğer 10.000 üzeri bir sıralamaya sahipseniz de Sağlık Bakanlığı ve üniversite hastaneleri olmayacaktır. Tekrar oturup KPSS sınavına çalışmanızı öneririm. EBELİK lisans unvanı ile ilgili değerlendirmelerim bunlar arkadaşlar. Lütfen siz de videonun altına yorum olarak tahminlerinizi yazın. Birlikte değerlendirip konuşalım. Ayrıca bu ve bunun gibi daha birçok video gelmesini de istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Umarım bir gün hepiniz atanırsınız.